<laughs> Tam isabet.
Ne yaptın sen, ne yaptın? Yazık değil mi hayvana? Bir canlıyı öldürürken hiç mi vicdanın sızlamıyor?
Öldürdün güzelim hayvanı. Şimdi onun karısı ve çocukları ne yapacak ha? Yazık değil mi onlara?
Ben, ben,
Hiç mi düşünmüyorsun bu geyiği öldürürken arkasında bıraktığı yavrularını?
ben, ben, ben sadece avlanmak istemiştim.
Ya sen ne vicdansız bir adamsın ya. Şuna bak ya. Ya yavrum benim ya. Ardında minnacık yavruları var bunun ya. Hiç düşünmedim ya. Şimdi onları kim besleyecek? Minnacık yetim yavruları var bunun.
Ben gerçekten çok üzgünüm.
Ya şu burada avlanmanın yasak olduğu tabelalarını hiç mi görmüyorsunuz? İlla gözünüze mi sokmamız lazım sizin? Belki de yavrularını yiyecek bulmak için dolaşıyordu. Pis katil.
Gerçekten çok özür dilerim.
Bak defol. Bir daha seni burada görürsek orman polisine şikayet ederiz.
Çok üzgünüm.
Defol. Vicdansız adam. Oh, pek de lezzetliymiş. Vallahi geyik eti gibisi de yok ha Melisa'cığım. <laughs>
Enayi avcı sağ olsun. <laughs>
Bak yarın da başka bir enayi avcı buluruz. Tamam mı? Bir gün böyle geyik eti, bir gün tavşan eti. Oo, krallar gibi. <laughs> Vallahi acayip doydum ya. Oh, karnıma bak.
Aa, maşallah maşallah.
<laughs>